Roman Abramovich Türkiye'de takım almak istiyordu. Bu takımın ise herkes Göztepe olacağını sanıyordu. Fakat ünlü Rus milyonerin almayı düşündüğü takımın Göztepe olmadığı ortaya çıktı. Peki Abramovich Türkiye'de hangi takımı alacak? Chelsea'nin eski sahibi Rus milyoner Roman Abramovich, Göztepe ile ilgilendiği iddia edilmişti fakat Abramovich'in Bodrumspor'a talip olduğu ifade edildi. Rusya'ya büyük ambargo koyan İngiltere, Abramovich'e de ciddi yaptırımlar uyguladı. Bundan dolayı Chelsea'yi satışa çıkaran Abramovich'in kulüpteki tüm yetkileri elinden alındı, bu satıştan elde edilecek gelirden Rus iş insanının muaf tutulacağı belirtildi. Türkiye'ye gelen Roman Abramovich'in Süper Lig'den Göztepe'yi değil, T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta üçüncü sırada yer alan Bodrumspor'u satın almak istediği ifade edildi. Neden Bodrumspor'u almak istiyor? Roman Abramovich'in Bodrumspor'u almak istemesinin birçok nedeni olduğu söylendi. Bunlardan biri, beldeyi çok sevmesi, ikincisi ise, bürokratik işlemlerin kolay olması gösterildi. Kanalımıza abone olup paylaşım yapabilirsiniz.